Merhaba, ben Artex. Bu içerikte sizlere düşük ve orta sistemli oyunlar tavsiye edeceğim Artex farkıyla. Evet, ilk tavsiye edeceğim oyun Stalker Call of Pripyat. Kısaca anlatmak gerekirse Çernobil'de geçen bir kıyamet sonrası FPS oyunudur. Gerek vuruş hissiyatı, mekan tasarımları ve silah çeşitliliğiyle gayet tatminkar bir oyundur. Fazla açıklamaya gerek yok. Oynayın, oynattırın. Evet, ikinci numarada bir istisna yapıp orta ve yüksek sistem isteyen bir oyun tavsiye edeceğim. Red Dead Redemption 2 son 10 yılda çıkmış en iyi oyundur. Ayrıntılarıyla, oynanışıyla ve grafikleriyle sen muhteşem bir oyunsun Red Dead Redemption 2. Başka söze gerek yok, oynayın, oynattırın. Ve kuzenime de buradan teşekkürler oyunu bana hediye ettiği için. Need for Speed Carbon. Şu oyunda en sevdiğim şey yarış çetesi olayıdır. Mesela her yarış çetesinin kendi özel grafitisi, her arabada o grafiti var ve her çetenin kendi logosu var. Haritada onlarca bölge var ve o bölgelerde yarış savaşları var. Benim en sevdiğim yarış oyunudur. Tavsiye ediyorum. Call of Juarez Gunslinger. Şu ana kadar oynadığım en iyi vuruş hissiyatı olan bir kovboy oyunudur.
I did my best to help those poor passengers.
İlk iki oyun da iyidir. Son çıkan oyun pek iyi olmasa da oynadığım güzel bir oyundur. Ve oynadığım en iyi vuruş hissiyatı olan ikinci oyun ise Red Dead Redemption 2'dir.
Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see on high like Apaches often did.
The Saboteur. Oyundaki karakterimiz bir Nazi komutanı arkadaşını öldürüyor ve arkadaşının intikamını almaya çalışan bir konusu var. Mekanikleri biraz ham olsa da yine de keyif veriyor. Dishonored 1 en sevdiğim yarı gizlilik oyunudur. Hikayesi çok klişe olsa da bir intikam hikayesi işliyor. Vuruş hissiyatı gerçekten çok iyi. Karakter gelişimi de var. Orta seviyede olsa da pastel grafikli olduğu için pek bir şey beklememek lazım. Grafik açısından sen bir efsanesin Corvo. Wolfenstein 2009. Pek bilinmeyen bir Wolfenstein oyunu olan Wolfenstein 2009 yine Nazilerle savaştığımız bir Wolfenstein oyunudur. Vuruş hissiyatı orta seviyede hissettiriyor. Oyunda bir madalyonumuz var. Büyülü güçlerle Nazilere saldırabiliyoruz. Bu arada oyunun orijinal versiyonu yok. Yani malum yollardan indirmeniz gerekiyor. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum.
Did you locate the tool medallion?
It's right here.
Homefront. Koreliler Amerika'yı ele geçirdiği bir konuyu ele alıyor. Biz de onlara karşı savaşıyoruz. Zamanına göre grafikleri biraz alt seviyede kalsa da eğlendiren bir oyundur. Yine de tavsiye ediyorum. Burnout Paradise. 2008 yılında çıkmış en iyi vurdulu kırdılı yarış oyunudur. Ancak Türkçe yaması yok. Benim en sevdiğim ikinci yarış oyunudur. Birinci sırada tabii ki Need for Speed Carbon var. Burnout Paradise'ı da oynamanızı tavsiye ediyorum. Just Cause 2. Çok epik derecede bir oyun Just Cause 2. Vur, kır, parçala, patlat, oradan oraya zıpla, koş. Kısaca bunu da tavsiye ediyorum. Evet, bugün sizlere Artex farkıyla oyunlar tavsiye ettim. Bunun gibi içerikler daha fazla gelecektir. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.